Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine video çekiyorum. Evet ama bu sefer farklı şeydeyiz arkadaşlar. Bu arada ben artık tabletimi bıraktım, bunu bilin. Artık bu telefonda oynayacağız. Hesabım bunda. Bütün hesaplarım bunda. Brawl Stars, Çarkıfelek ve Rescue Cat ve Dragon Clip. Lan Brawl Stars tek benim hesabım. Şimdi girelim arkadaşlar Roblox'a, burada Roblox'ta. Video çekeceğim diye şeyi hazır etmedim <laughs> hesabımı. Hemen hesabımı hazır edeyim. Bekleyelim. Öyle mi? Giriş yap. Arkadaşlar ben hemen burayı hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu devam ettiriyorum. Arkadaşlar neden e, göstermiyorsun diye sorarsanız hesabımı çalabilirsiniz diye göstermiyorum. Yani genellikle çoğu YouTuber da öyle yapıyor zaten. Kredi kartı <laughs> şey yapıyor falan. Kredi kartı numarasını çalmasınlar. Kredi kartı numarasını çalmasınlar. Şimdi arkadaşlar bakın bunu. Arkadaşlar şuradan ee, Undead Hunters'ı açayım. Arkadaşlar çevirmem lazım. Arkadaşlar öyle kasmıyor, az bir şey kasıyor. Hmm. Bu kasmıyor. Görüyorsunuz telefonumdayım artık. Telefonum değil ama neyse telefonum. Evet arkadaşlar, görmeyeli uzun zaman oldu ama sesim düşük çıkıyor ya. Heh, sesimi biraz yükselttim arkadaşlar. Bak yine düştü arkadaşlar. Niye böyle? Yükseliyor, düşüyor, bir yükseliyor, düşüyor. Belki bozuluyordur. Belki sorun yapmıyorsunuz.
Bu şimdi var ya hepsi mahvediyor. Ben de bu arada bu var ama kullanmıyorum. Wish, arkadaşlar Mami, Mumya, İskelet, Kurt Adam, Ejderha Şövalye, Poco, ne yapsam? <laughs> Bir maç atalım ya arkadaşlar. Arkadaşlar bir maç atıp Roblox'ta biraz gezindikten sonra şey yaparım. Hmm. What? Ben tek miyim? Aa, iki kişi var serverda. Böyle bir şey olamaz. İki kişilik serverda ben kendimi koruyamam ki. İyi. Aa. Oç neredesin Oç? Oç dur orada. Dur orada. Dur orada. Dur orada. Oç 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 oç. Git oç. Oça bak ya. Burada burada burada. Oç git. Neyse arkadaşlar bu sıkıcı oldu. İlk Arkadaşlar acaba Brawl Stars mı oynasam ya? Evet sıkıcı oluyor. Tamam Brawl Stars oynayalım. Efsanevi geri döndü. Uzun zamandır Brawl Stars çekmiyordum. Artık bu hesabımla çekiyorum. Çok geliştim. <laughs> Tabii sekiz bin altı yüz bir size karakter nasıl? Hmm. Aa, Süper Ender, Jackie. Yok. Aksesuar alınıyormuş. Bin para istiyor.
Sleeping with the fishes.
Burada El Primo ile oynamıştım. Bu onun eski telefonunda buradaymış.
Pain and for glory!
Herhalde ben eski telefonunda.
Símbolo no hay gloria!
Yanlışlıkla gülüyorum.
Sin dolor no hay gloria.
Laskopat mı? Laskopat'ın videosuna çıktı. Ben de video çekiyorum.
¡Me muero! ¡Vámonos! ¡El primo!
Laskopat'ın videosuna çıktı. Arkadaşlar Laskopat'ın videosuna çıktım diye ben arkadaşlar Laskopat'ın yani adı üstünde Lazmış kopatmış.
¡Yulu!
<laughs>
El primo is here.
Burada arkadaşlar yine buraya kadar saate başlayalım.
Adiós, amigo. ¡El primo!
Laskopat. Laskopat bu. Bu gel bakalım. Hadi ben bir patlatayım en iyisi. Ay ne biçim korktum yalnız beyler, koruyun. Laskopat. Laskopat. Burada robotlar da tezahürat yapıyor uçlar. Ay Laskopat git. Laskopat. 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 Laskopat mı? Laskopat mı? Ya Allah seni belanı versin. Senin gibi mister P. Hesabımı almayayım. Kendime farklı karakter almak lazım. Uzak. Oğlum ya keşke bana şey çıksa. Bu mu oynasam? Aksesuarı var bunun. bin beş yüz kara biftek. Rico. Keşke aksesuar çıksa bana. Aksesuar oranı bu arada oynuyor. Ya ben niye Mortis almadım? Benim Mortis'im vardı onunla. Hani uzun zamandır Brawl Stars oynamam, hani çok iyi anlarım. Bu arada ben Brawl Stars'ın hesabını kaç gün önce <laughs> almıştım hesabımı, eski hesabımı. Çocuk adam mı lan onun? Aynen lan çocuk adam. Uçun ismine bak. <laughs> Seni bırak o topu. Aykut, Aykut sıfır dokuz. Oğlum burada Dynamike var. Arkadaşlar size benden de öneri. Ötüş şeyi vuruyor. Ötüş şeyi vuruyor. Ee, şeyi vuruyor. Allah'ım dostum vuruyor. Lan alın. Alın peşime. Senin ben ultini.
Çocuk adam dur. Çocuk adam dur. Ama ister misin çocuk adam? <laughs> Şeye bağlamışlar. Herhalde bu şey. Neydi onun adı? Türk. Tabii Türk. Türk. Ya uçur ultisinin şeyi geliyor ya. Girer la belki. İbahiye. Lan! Çocuk adam öldüm. Allah. Helal. Mortis Prosun. Ya ben parçalarım. Yeter ya. Bunlar bir gol atamaz. Bir yıldıran. on altı saniye. Biraz dayanırsak kazanırız. üç saniye kala kazandık. Arkadaşlar on dakikalık video olmuş lan maç bitene kadar. Ben görmemişim arkadaşlar. Video. Telefon çalmış, korktum. Arkadaşlar videonun olduğunu unuttum bir an. Oynuyorum öyle dalmışım gidiyorum güvenlik belki. Nasıl bir tam şeylik.
Mister Bat wants to play.
Yapıcı. Dynamike. Çok güzel. Tabii benim en fazla kupalı <laughs> karakterim Dynamike. yirmi rütbeye yakın. Dynamike. Dynamike seviyorum ya. Yapıcı olması daha güzel kılıyor. Ben niye atıyorum diye sorarsan. Çünkü şey. Oto basmaya üşeniyorum. Oto basmak kötü bir şey. Onun rozetine oto bas. Rozetine oto bas. Kendini öldür. Rico. Allah seni belanı versin. Yemin ederim. Troll yapıyor ha. Yo yapmıyor. Gerizekalı yapıyor. Yedi yüklü. Yedi yüklü Dynamike. P S bir yüklü şeyle. Allah'ım.
<gasps> Allah senin belanı versin. Yemin ederim Allah senin belanı versin. Korktum ya. Artı iki vermesi doğru çünkü Dynamike beş yüze en yakın karakter. İçeride ses geliyorsa çaktırmayın. Arkadaşlar totem yapıyorum. Gözlerimi kapatıyorum şu an sessiz. Siz göreceksiniz aksesuar yeşil. Karakter böyle dönecek. Ay ya alsın. Ne çıktı ondan anladım. Atsın. He. Arkadaşlar bir dakika videoyu durdurayım.